Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bıraktığım yerden kariyere devam ediyorum.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Sanki tuhaf bir rakipsin.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Yumurtlatmayı denedik, olmadı.
Ceza sahasına doğru
Maçların başında bir tuhaf e, hareket kaybı oluyor.
kafasıyla vurdu. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor.
Benim bunu önlemek için e, bekliyorum rakibi.
Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Böyle giderse sarı kart yiyecek.
Aga be, yumurtlatırız dedik.
Mükemmel bir kafa golü.
Boş yedik golü.
Kafayla attı.
Neyse. O da boş yedi.
Gol kafayla.
Şöyle biraz da dalalım.
Golü üstten arıyor. Ve top ağlarda.
Güzel. Bedava bedava.
Güzel şut.
Yolumuza bakalım. Ama kaçırdık bunu, olmadı.
Maç iki iki.
Öğren de gel.
Boşa öz mükemmel bir gol.
Sen o sihirli kelimeyi söylemeyecektin bana.
Çekişme had safhada.
Seni şu anda maçtan pes ettireceğim.
Ceza sahasına doğru. Top kötü yere gitti. Oradan golü var. kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Aa!
Her şey skor üç üç.
Bak hala diyorsun ya.
Golü üstten arıyor. Süper bir gol.
Oğlum bu karakterin kendisi yavaş. Bana pinkli gibi geliyor ama.
Topu kafasında sektiriyor. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Ay. Am.
Maçta çekişme var ve iki oyuncu vurdu ve gol. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi?
Öğren de gel ha.
Fileleri havalandırdı.
Öğren de gel ha.
Top bombaya döndü.
Ha ha ha.
Topu yanlış anlamış olabilir mi?
Öğren de gel ha.
Golü rakip kaleye atması gerek. Süper güçler son saniyelerde ağları deldi.
Öğren de gel ha. Oğlum seni pes ettireceğim. Pes.
Üstten gol peşinde.
Aa, bunu yemeyecektik.
İşte bu kadar.
Bak şimdi pes etmez. Zaten yirmi iki saniye kaldı.
Direkt.
Şöyle full spam yapacağım.
Güzel şut. Fileleri havalandırdı.
Baksana öylesine dokundum bile gol oldu.
Kafayla şut çıkardı. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Abi ya uğraştık yemek için.
Güzel bir kafa vuruşu. Son saniyede gol olabilirdi. Maçta topu doksana astı.
Öğren de gel. Öğren de gel. Öğren de gel. Öğren de gel.
Hakem maçı bitirdi.
Nasıl oluyormuş götoş? Çok gıcık etti beni ya.
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu